Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Her akşam olduğu gibi bu akşam da Doğular'da yayındaydım ve turnuva vardı. Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir efsane videoda daha karşınızdayım. Yayıncılar arası turnuvamız vardı ve bunu canlı yayında yaptık. Çok eğlenceli görüntüler vardı. Böyle aklınız yerinizden uçacaktı ve hile skandalı. Bu arada bütün canlı yayınlarımız Dono Live'da. Hepinizi bekliyorum yayınlara. Instagram'ımdan lahana şurada ekrana çıktı. Instagram'dan bana mesaj atın. Çoğu mesajınıza cevap veriyorum. Muhabbet olur. Videoya geçmeden önce bir like'ını yapıştırırsan ve kanala hala abone değilsen abone olsan bana çok büyük bir destek vermiş olsun. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. O zaman videoya geçelim.
Alo.
Alo.
Mınahı nereye atlayalım?
Farkmaz.
Bakıyorum.
Kameşki.
Bak bana hiç fark etmez. Herkesi görüp kaçabiliriz.
Ben diyorum ki Mıyta, Mıyta.
Mıyta?
Buyurun.
Mıyta.
Tamam. Tamam.
Mıyta kafi merkeze.
Mantıklı.
Olur.
Mıyta. Mıyta yolculuğumuz. Nisa Kekosu, Vezir Bey'in memeleri ve muhteşem yakışıklı maşallah hocam Memişko Egoist Pati ile.
Evet, sağda bir takım var, bizde geliyor.
Hani ben prensestim ya.
Aynen.
Aa, vurarlar galiba sağdakiler.
Ya yazıklar olsun ya.
İki bizde. Arabaya çöktü biri. Yo.
Arabaya indi büyük ihtimalle. Ama araba yok orada. Ben de spamlandım.
Yo. Yo bizdeler, bizdeler.
Üçlü motoru aldı. Yolun karşısına indi bunlar ya.
Bilmiyorum.
Yakın alıyorum ben.
Yo bunlar buraya indi.
Biri bizde geliyor. Direkt vururuz hangarda bu arada.
Buraya biri indi.
Hangara girdi.
Kanka buradan silah çözmemiz lazım.
Ne?
Soldaki evi alıyorum.
Aa, ben havada asılı kaldım.
Soldaki evi aldım.
Aa, pencereden giremedim.
Tam ben de onun bir...
Girsem silah vardı.
O tek mi geldi buraya?
Evet.
Evet, arkadaşlar şeyde ama almaya geldi onu. Silahları yok bu arada. Oynarsak vurabiliriz.
Mini var. Aldı gidiyor ya.
Aldı gidiyor ya.
Bize mi?
Ben sıktım ya. Arabayı aldılar yoldaki. Oğuz aldılar.
Yapma be. Yemin ediyorum en sevdiğim şey zıplayan parmak atılsın hep bana. Hep istemişimdir ya.
O nasıl bir şey? <laughs> Zıplayan parmak.
Ha, kimse parmak atandan çok olsun inşallah ileride.
Hep Memo'ya parmak atıyorlardı. Kıskanıyordum ben de.
Hocam dürbün koymayı unutmuşsunuz ya. <laughs> Ne olur dürbün ver ya.
6 mı? 6 mı var? Ne biçim 6x var? Alt mı ta? Bunun altta he? Bana parmak geldiği anda. Hani?
Komp göremedim ya. Komp bulan varsa bana da alsanıza.
Görürsem alayım.
En altta solda.
Arbalent.
Burada yok. Burada yok. Lan nerede ya?
Bence seni trollüyorlar gibime geldi Ego.
Bana da beni yiyorlar gibi geldi de. 6x var diyorlar. Yokmuş chat mi? Ya yalanınızı bir saattir orada yokmuş diyorlar ya.
<laughs> Dürbünümüz yok.
Ha enerji miymiş? Enerjiyle mi karış...
Nasıl karıştırıyorlar onu?
İşte insanın derdi götlük olunca enerjiyle onu da karıştırıyor ya. Holo muymuş? Ha, aynen öyle, tamam.
Ya müthiş.
Güzel, M24 Red Dot çok iyi bu arada. En sevdiğim ikili.
Benim lootladığım evlere bakmıyordur inşallah.
Bu Yo şuradaki evde 6x var ya. Onu almaya geldim de buraya. Şurada kit var, isteyen varsa alsın o kiti. Bu evde 6x var, alıp geliyorum ben.
Var bende ya. 4 tane oldu.
<laughs>
Buldun mu?
Ay çok belli oldu. Çok belli oldu. Lan çok belli oldu ya. Memo kısmayı unutmuşuz ya.
Dedim sana kız diye. La ben de emülatörüm benim sürmemem gerek.
Ya hile. Yayıncılar turnuvasında hileyi de açık unutmazsın ya. Bir de PUBG Mobile'nin resmi ya bu turnuva. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka direkt Lipovka tarafına mı girdin?
Ey. Lan!
Ay ay ay. Tam olarak bundan bahsedecektim.
Çok korktum. Aa, geliyorlar. Cover cover cover.
Bok erik.
Çok yedik sanki. Arkalayacaklar. Çok korkuyorum.
Sağ tarafta var bir tane.
Nasıl?
Yok be ne bombaları varmış.
Ben görüyorum da pushlamalarını bekleyeceğim.
Yapma be. Ay kafama bomba attı. Aa, bunlar başka yerden de geldi. Sıçtık. Helal.
İki baydım.
Nisa da bu arada.
Yavaştan gidebilir.
Aa tamam.
Bir sprey geldi Yeiso'ya. Çok güzel geldi Egoist Pati'den.
Bedir'in orada değil mi? Ya arkada geldi.
Bir bombayı da atabilir diye düşünüyordum. Zorlamadı ama ikinci bombayı.
Şimdi hasarlar çok az canı kaldı bu noktada Tony'nin. Şimdi Egoist Pati kendi ilk yardım kitini kullanıyor olacak. Tony de burada sağlığını yenilemek isteyecektir aslında.
Vural orada.
Bedir'in öldüğü yerde.
Bitmedi mi onlar?
Yok yok bitmedi. Ya hayır ya. <laughs> Zaten yok.
Ya ben ne bok yiyeceğim şimdi.
Helal. Ego şurası geliyor.
Dön istersen.
Şu oraya dikkat et.
Ya arkamdan yiyeceğim ya.
Buggy'nin orada bak gelen.
Nerede buggy var?
Bak senin arkana gelecek. Tepeye çıkıyor. Burada burada.
Ya ama ben daha ne yapayım ya?
Beklerdim. Bombayı isteyecekti. Bomba geldi. Son saniye bozdu. Şimdi Medkit'e döndü. Şimdi artık Medkit'e döndü. Nisa ile karşılıklı Yeisso yerde bakışıyor. Infoları verdiler. Arkadan gelen Tony sayı avantajını kullanıp skoru aldı.
Ya ben daha ne yapayım ya? Bu arada arkadaşlar ben yediğim mermilerle ölmem. Dost dediğim insanların arkamdan vurmasıyla ölürüm. Onu da not alın lütfen.
Sen şu an mobil misin Ego?
Aha. Mobilim bak istediğim yere gidebiliyorum. Bir buraya gittim. Mobil anladın. <laughs> 8. takımda ortadaki kişi bir tık zayıf gibi. Lan benim ya göt. Şerefsiz ya. Memo dedin sandım ne güzel ya. Lan senin yaptığın adamlık mı lan?
Vurulursun ha.
Adamlık mı öyle döndüm bir ona bir buna. Adamlık mı lan arkadan vurmak? Zaten hep dost dediklerim arkamdan vurmuştu.
Kardeşim.
Seni de dost sanıyordum. Seni dostummuşsun arkamdan vurduğuna göre. Ne dedim acaba ya?
Tamam.
Ne bileyim sana bir laf soktum da tam onu yapamadım ya.
<laughs> Altı fırtına alır gibi.
Bana bak Tony. Sen o kadar scrimlere gir, taktikler öğren. 6 ayda bir oynuyorum, alayınızı vurdum. <laughs> Zayıflar. Zayıflar. Hele şu Yeisso yatalak oldu.
Kim zayıf?
Şu Yeisso yatalak oldu.
Nerede bu? Abi sonuç önemli yani en azından Aynen aynen.
Ha, aynen aynen. Aynen aynen.
Lan dua et bug'da kaldım.
Esselamun aleyküm Arabik teyyarı.
3 takım var. Bir takım daha militariye gitti bir takım.
Tam Novake Novake.
Bir takım daha atladı. O zaman Nova. Nova boş. Nova ke.
Nasıl? Gördünüz mü? Ya.
Burada biri var.
Baya baya eminsin değil mi Nisa?
Evet yemin ederim eminim.
Yön info.
Molotov deneyeceğim oraya.
Şimdi geldi mi?
Evet orada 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 orada.
Bak dedim ama dedim ama.
Memo işaret, Memo işaret.
Aldım.
Helal.
Gelsenize benimle. Sağa doğru çıkabiliyor musunuz?
Tenekeden atlama sesi var ya hani o demir sesi. Lan dedim ne alaka?
Oha. İşte Fireflux şansı ya. Burada yeni araba var bak.
Aa, şurada zengin arabası var.
Marked a location.
Aynen. Oraya yatacaktım.
Şu ev dolu.
Watch out!
Bagiler var.
Vurayım mı?
Vurabiliyorsan vur. Oo arka geldi ama arka geldi, arka geldi.
Aa!
Kulübe var burada.
Watch out!
Tam bu evi savunalım ya.
Kulübe var mı emin misin?
Var var var. Araba var kulübe arkasında.
Araba geldi oraya.
Onlara mı?
Aynen.
Aha. Biri çatıda.
Onlar full bize pikliyorlar kanka bu arada.
Yavaş be Barış.
Öyle.
Helal. Kanka şu tepeye dikkat etmemiz lazım.
Sağ tepeyi gördüm. Bana bakıyor şu anda.
İşaret etmen lazım bana.
Ben oradan kimseyi göremiyorum.
50'de. 40.
İşaret ver bana.
Aa, şu tepeye dikkat.
Koşuyor. Aldım. Ha lan.
Ha, direkt öldü mü?
Aa bir daha var. Bir nerede?
Aa, <laughs> çok affedersin, çok affedersin.
Lan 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 beni attı.
Bir daha var. Nerede?
Yılanlıyor büyük ihtimal orada bir yerde.
Abi sıra duvar örün geçelim. O tepeyi aldırmayın.
Araba geldi.
Koşun koşun, o tepeyi aldırmayalım. Yakın var bana.
Çatı 2 body yedi. Duvar arkası önümdeki. Lan sağa geldi. Aa!
Dedim ya orada biri daha var diye.
Bra arkada 335'te yatıyor.
Abi şu an gitme, şu an gitme.
Drop'un orada mı?
Yok, Drab'ın solunda. Böyle bir tane çimen görünüyor. Tek başına uzun bir çimen var. Onun sağ tarafında yatıyor. O zaman iki bunlar bra ayrı mı kalmış? Tek kalmış.
Bura tek kalmış.
Bana bakıyor. Duvar koydu.
Memo işaret atsana ona.
Burası şeyin arkasında galiba. Şurada olması lazım.
Lan adam değilmiş ki.
Diğer türlü görmüyorum çünkü burayı. Nisa bana doğru duvar atsana. Geldim ben sana.
Ana, <laughs> Barış abi
Aa, Nisa'ya bayıldı.
Yapma ya.
ya.
Kanka arkayı vur, arkayı vur. Barış beni vurmayın. Ay çok iyi bomba. Ya.
Enti.
İkinci mi olduk?
Ah, ah.
Ya ikinci olduk.
Ya öbür bra öldü mü ya?
Burayı vurmuşlar o zaman bunlar.
Ulan bra öldü.
Alanı öldü galiba bura.
Ya branın öldüğünü bilsem o tarafa bakmak zorunda kalmazdım ya. Elinize sağlık. Çok iyi oynadılar ya. Ya bizi bra var ya yok etti ya. Ya işte Memo hayatta kalsa alırdık ya. 8. takımda birinci olan vurduruyormuş. Ya bak Fethi.
Aa, dibimizdeler.
Abi kişi ya.
Ne bir kişi? 3.
Nerede?
Ben bir gördüm.
Biri üst evimizde, ikisi hangarda. Hemen üstümüzdeki evde. Evet.
Ya böyle bir şans var mı gerçekten kanka?
Abi şey.
Böyle bir şans var mı gerçekten ya? Böyle mi gerçekten oynanıyor bu oyun?
Gerçekten böyleymiş.
Sen nasıl öldün?
Ben öldüm ki. Geçmiş olsun.
Aga ya.
Aha 7 headshot'ı.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ben burada kaldım. Ne bok yiyeceğim?
Aynı dertteyiz canım, aynı dertteyiz.
Nisa ne durumdasın?
Vallahi şu an tam infom yok ama dibimdeki evdelerdi. Biraz daha geriye çekiliyorum. Hayır hayır ya, hayır ya.
Yapma. Ben buradan Yasnaya'ya kadar gidiyorum. Hala sıkıyor ya arkamdan. Kanka takım sıralaması için bak.
Tamam.
Oo, sağ solum olaylı. Şimdi babake. Uzake. Memo ne diyorsun?
<laughs> Yat anasını satayım.
İşler mi?
İnşallah.
Memo buraya çıkarlarsa görürler ama.
Sola yat aynen ha. O araya gir. Aynen öyle. Tavayı da at.
<laughs> Tamam güzel ya.
<laughs>
Baba ne gerek var ya fight'a? Aa, bir yandan Minecraft'ı düşmerim mi? <laughs> Benim bir üstümü hafiften bir örtseler iyi olurmuş ya. Üşüdüm. Vallahi hafif üşüdüm ha.
Bir iki koli moli değil mi?
Oh oh vurun vurun. Ananı. Araba geldi. Ananı yanımdalar. Hey!
Sanki yokmuş gibi düşün.
Yokmuş gibi mi?
Aynen.
Arkamdalar.
Ama yani onlar yokmuş gibi.
<laughs> Memo dibimdeler.
Evet. <laughs>
Çok korkuyorum. Yan evimdeler. Göremiyorum ama buradan. Lan gidin gidin.
Onlar birilerine sıkıyorlar galiba bak. Kar 98 sıkıyor bir kar.
Ha. Gidin gidin az ötede oynayın ya. Kanka çok sıkıntı. Aşırı gerildim bak şu evdeler. Aa çatıdalar bak görüyor musun?
Yok göremiyorum.
Sol üstte bak buz var. Geliyor. Yes! İşte bu. <laughs>
Tam ortadasın bir de. Böyle böyle abi.
Tam ortadayım. Bu arada YouTube sizde ben turnuvadayken like atmayı unutmayın. Vallahi unutmayın yani. Sizin için, size içerik olsun diye böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Yalana bak. Yalan ha. <laughs> Göt korkusundan bu.
Bakıyorum sen rahat ol. Kimse yok şu anda etrafında.
Allah!
Ya yok yok kimse.
Tak tak!
Sıç sıç rahat rahat sıç.
Çaldığınız paraları söyle söyle. Neyi söyleyelim? Bülbülüm geldi dile, söyle benim ne diye. Lan çok hastayım ama ya. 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 Memo ne oluyor? <laughs>
İyi, rahat ol, sıkıntı yok. Hiç kimse yok şu anda.
Hemen bir alan doğası. Totem geliyor.
Yapamadım ki. Dul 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 dul. <laughs> Ya ben burada edebimle adabımla savaşıyorum, kimse ölmüyor ya. Ananı avradını, araba geliyor.
Yokmuş gibi düşün.
Hasta vista.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Abo!
Lan geldiler, geldiler.
Abo!
Çaktırma çaktırma.
Abo! Kanka bu ev kötü ha. Anana alanda bir de ev ya. Beni orası görür mü Memo?
Görmez, görmemesi lazım. Gittiler. Rahat ol. Şşş.
Kötüler mi? Allah'a emanet. Kendinize çok iyi davranın ama bak karışmayın böyle. Kimseye karışmayın. Bir de sağdan yürüyün, yolda para bulursunuz belki. Bak çok yakından ateş ediyorlar. Bunda rahatsızlık duyuyorum. Şu taraftan düz. Orada sağ yapacaktın ama. Kaçırdı, sapağı kaçırdı. Yani bu alana kadar iyi geldik. Buradan sonra ne bok yiyeceğiz?
Böyle böyle kalsın abi.
Vermeyelim mi kanka alanı şu köşeye? Tam buraya vermeyelim ya. Şuraya verecek alanı ya. Lan ucu buraya değdirmeli bir alan vermedi mi acaba bana ya? Hadi be. Dul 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 dul. Nasıl biliyorum ya? Nasıl biliyorum ya? Son saniyelerde götüm götüme. Kaç metre burası? 300 metre. Bu evlerin içinde kesin yatanlar olacak. Şuradan da giren olacak. Buradan da giren olacak. Ben nereden girerim ya? Şuraya girebilir miyim acaba?
Bence sağdan yardır.
Sağda adam var kanks.
Soldan mı yardıracaksın?
Ha. Ama solda da adam var. Sağda da adam var, solda da adam var.
Git motor al, en tersten dön böyle bence. Şöyle.
Doludur aşkı orası ya. Çaldığımız paraları söyle. Solumda şeyler var, çocuklar var. Kanks solum sağım sobe.
Ya hak.
Oo öyleli. Oo öyleli. Demiş o vereceğin akla oturayım.
Kanka diğer taraflara bence daha iyidir gibi duruyor, bilmiyorum. Orası çok kalabalık. Tepede mi dolu?
He, anladım.
Kanka buz koya koya gideceksin.
Hı! Öleceğim ki.
Rakip bassana.
Basamıyorum şeyden. Zımbırtıdan.
Ha.
Bok yerim ki.
Ha öldün ki.
Öldüm ki. Memo vereceğin akla oturayım ya. Ya Memo vereceğin akla oturayım ya.
Suçlu ben oluyorum ben.
Oradan götürtmeyecektin beni. Ben girecektim ne güzel oradan ya. Ya Memo var ya.
Aynen aynen girdin girdin.
Ya Memo yapacağın işe oturayım senin.
Hemen suçlu ben oluyorum.
Yemin ediyorum senin yapacağın işe oturayım ya.
Hemen hemen. Hemen suçlu ben, hemen suçlu ben.
Ya salsana, ben ne güzel girecektim. Ben niye Memo'yu dinliyorum ki ya? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok keyifli bir turnuvaydı. Ya tamamen eğlenmek için girmiştik zaten ve bence de eğlendik. Fena da iş çıkartmadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok ama çok iyi davran. Bay bay.